Oha ooo oh! Merhaba Leyva kanalıma hoş geldiniz Bugün BTS'den Run BTS ve For Yacht diye bir şarkı izleyeceğiz Direkt albümün diğer şarkıları oluyor yeni olarak giren şarkılar oluyor Direkt geçelim izleyelim daha fazla BTS hakkında video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz Kanalıma da abone sevinirim Let's go <laughs> r 와우 뭐카이 김유누나?

예 <laughs> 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 yeah. <laughs> çak, çak iyi lan. <laughs> Anlamları da mükemmel bu arada. İnsanlardan bizden bahsediyor. <laughs> Run

Kilitli kadar varmış bu orada lan. Bayağı bu arada. Anlamlar çok iyiydi. Sürekli de bir yukarı çıkartıyor bu arada müzik. Ha, hard böyle hissedebiliyorsun yani. Bit change'lere falan da bayağı iyi. Sabi bir de 4 bakalım. Biraz slowmuş galiba.

퀵퀵 헤헤헤헤 하니 s 리 y 합 h t 모 a l l night 책임져 flower 나스 그게 만든거야 i

oh <laughs> İkinci şarkı pek beğenmedim bu arada ya. Fena değildi ama bayıldığımı söyleyemem yani. Normal bir şarkı, normal bir şarkıydı For <laughs> Neyse abi, videonun her şey olarak yani slow'du. Ama hani ilk dinle işte bana normal bir etki yarattı yani. Çok fazla bir etki yaratmadı direkt öyle söyleyeyim. Videonun sonu diyelim. Daha fazla BTS hakkında video istiyorsanız dediğim gibi video beğenip yorumlarda bunu belirtirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın görüşmek üzere.